Sen dedi gündüzü çalışıyor musun şu an dedi. Çalışıyorum dedi. Gündüzü çalışan sigortası olan beş yüz T L alıyor ayda.
Hı.
Çalışırım dedim ben. Tamam dedi, sen sigortanı yapalım dedi. Şu kağıtların a gel dedi. Sigortanı başlatalım dedi. Gündüz çalıştı. Haftanın aylığını da beş yüz T L dedi.
He.
Kaç sene önce. iki bin yedide. İyi. Bir girdik. iki bin yedide benim sigorta girişi yapıldı. Ha, prim yoktu. Ondan sonra bir de öz şekerciye giremedik. Bir buçuk sene doğru çalışıyorduk.
He.
Üç ay günaydın çalıştık. Bir de üç ay Allah izin verdi diye oldu.
He.
Benim artık sekiz yüz kaç günüm vardı. Bakalım bin oldu mu? Bir bakacağız işte.
He.
Birazdan bakacağız. Yani bizim ağaç benim gitmedim, girmedim, yemedim halt kaldığı yok. İnşaatında çalıştım ben, plastiğinde çalıştım. Yapmadım bir kargoculuk kaldı da onu da yaptım. Sütlü de çalıştım. Peynircilikte de çalıştım.
Laylon. Sera.
Yapmadım, karıştırmadım, bok iş kalmadı benim.
He.
Bir en son kargoculuk yapma dedim, onu da yaptım yani iki sene boyunca.
Mesela Almanlar çok olsa.
Almanlar ne ki la, Almanlar benim yaptığım işi yapmamışlar.
He.
Benim yaptığım işi yapmamışlar Almanlar. Çiftçilik de yaptım başta zaten. Kaç sene tütün de diktim.
Yani her türlü hani
Her türlü nane yedik. Daha da yiyeceğiz. Yiyeceğimizden ki efendim. Neler karşılaşacağız bakalım. Benim babam koskoca Avrupalı'dı.
he.
Çalışmışsam ben çalışırım.
<laughs> Ne dedin?
Ama ben çalışırım mesela.
Yani
Ha ben şu an çalışıyorum. Ben kimseye muhtaç değilim şu an. Allah'ım çok şükür. Kendim kazanıyorum, kendim yiyorum.
doğru.
Kimseye tayin de ben aman demedim. Demem de yani. Allah dedirttirmesin de yani.
Denize devam o zaman demiş o.
Ya şimdi ben biliyorum bak, ben kıyametin sonuna kadar denizde durmam belki. Bak garantileyemem, durmam. Ama artık yani şimdi büyük konuşmuyorum. Ben bu tütün işi artık yapmam. Bak büyük konuşmuyorum yine bak.
Hı.
Ama yapmam. Çünkü tütün işi benim için bitti. Bitirdim yani. Kafamda. Ha.
Tabii zaman.
Yapmam demiyorum bak. Belli olmaz, bir gün yine belki yine bulaşırız.
Yani zamanın zaman zaman ne getireceği belli olmaz yine.
O ayrı mesele. Ama şu anlık için yapmam. Ha. Bir şey diyemem. Yani ana dayımın bir lafı vardır. Bir daha ben Balkıca köyüne gelmem deyip de tekrar Balkıca köyüne geldiği gibi.
Dayım.
Biri. Boş ver. Yani büyük konuşmam ama yapmam. Bak büyük konuşmuyorum ama yapmam. Yapmamayı düşünüyorum yani.